Sevgili Karacaören Köyü, şimdi sizlere öyle birisini tanıtacağım ki geçmişte gerçekten namıyla ağa olmuş, ağalık yapmış, iz bırakmış. Veysel emmimin torunu Suat sizlere günün anlamıyla alakalı muhteşem bir parça söyleyecek. İnşallah dikkatle dinleyelim. Buyur kardeşim.
Gecenin en siyahında, umudun bittiği yerdeyim. Gecenin en siyahında, umudun bittiği yerdeyim. Köşeyi dönsem önüm, düz gitsem hayat gölgeler içinde. Köşeyi dönsem önüm, düz gitsem hayat gölgeler içinde. Sen imkansızsın, sensizlik imkansız, aşk imkansız. Sen imkansızsın, sensizlik imkansız, aşk imkansız. Çemberin en dışında, umudun bittiği yerdeyim. Çemberin en dışında, umudun bittiği yerdeyim. Köşeyi dönsem önüm, düz gitsem hayat gölgeler içindeyim. Köşeyi dönsem önüm, düz gitsem hayat gölgeler içindeyim.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Ağzına sağlık yeğenim. Karacaören seninle gurur duyuyor inşallah. Ali Sen'cim inşallah bir parça daha inşallah alalım. Yani bir türkü gibi olabilir. Yani şey var mı?
Benden mi?
Sen, Mustafa Küçük var mı? Yani repertuarında.
Bana nispet. Olur mu?